Herkese merhaba. Witcher dörtten ilk sinematik yayınlandı. Sinematiği gördükten sonra kandırıldığımızı söyleyebilirim. Bu zamana kadar Witcher dörtte kendi yarattığımız, hatta okulunu bile seçtiğimiz Witcher'ı oynayacağımız söyleniyordu. Her açıklamada New Saga, yeni hikaye başlıyor vurgusu yapılıyordu. Artık biliyoruz ki bu hikaye Ciri üzerine kuruluyormuş. Ciri'nin Witcher olması yıllardır hayranlar tarafından beklenen bir konsept. Bu sebeple videoya kandırıldık gibi girsem de Ciri'nin ana karakter olmasından mutluyum. Sinematikteki bu köylüler no yerine ney diyor. Sanırım burası Skellige taraflarında bir köy. Çünkü Kuzeyliler bu dili kullanıyor. Sinematik baştan aşağı Witcher evreni kokuyor. Witcher'ın önceki oyunlarındaki sinematiklerin havası neyse o havayı aldım bu sinematikten. Sevilmeyen Witcher'lar, gerizekalı kurban peşinde koşan köylüler, kadim yaratıkların musallat olması. Hem hikaye hem de renk tonu olarak tam anlamıyla bir Witcher sinematiğiyle karşı karşıyayız. Witcher dört duyurulurken başta söylediğim gibi yeni bir hikaye, kendi yarattığınız Witcher gibi söylemler olunca ben C D Projekt Red için endişelenmiştim. Endişemin sebebi C D Projekt Red'in en güçlü tarafı olan hikaye anlatıcılığı konusundaydı. C D Projekt Red bana göre muhteşem bir hikaye anlatıcısı. Witcher bir gibi oynanışı inanılmaz kötü bir oyunda bile hikaye anlatıcılıklarını göstermişlerdi. Seçecekleri bir ana karakter yerine herkesin kendi yarattığı Witcher'ı oynaması bu hikaye anlatıcılığının gücünü kısıtlardı. Sanırım yapımcılar da benim gibi düşünmüş olacak ki Ciri'yi ana karakter yapma kararı almışlar. Cyberpunk yüzünden sarsılan itibarlarını Witcher dört yani Witcher Ciri ile toparlamaya çalışacaklar. Ciri'nin görünümü son gördüğümüze göre daha yaşlı ve daha sert. Bu sinematikten mizacı hakkında çıkarım yapmak zor ama ben Geralt'tan daha agresif bir mizacı olduğunu hissettim. Tabii sinematiklerle oyun içi karakter görünüşleri daha farklı oluyor. Witcher üç sinematiklerinde Geralt böyle görünürken oyunda böyle görünüyordu. Gelelim Ciri nasıl kedi içiyor, Witcher işaretlerini nasıl yapıyor? Şu aşamada kimsenin bilmediği bir konu bu. Kurt madalyonu yerine vaşak okulu madalyonu takıyor. Bence zaman atlaması yapılan kısımda tüm evreni ilgilendiren bir şey oldu ve Ciri'yi Witcher'laştırmak gerekti. Belki Ciri'nin geri dönmemesi babasını kızdırdı ve bütün Witcher düzenine savaş açtı. Belki Wild Hunt gibi tüm dünyayı etkileyen bir şey oldu. Bunu bilmemiz mümkün değil. Ama benim anladığım kadarıyla Witcher dünyası değişmiş. Yeni okullar açılmış, belki de daha önce görmediğimiz kadar Witcher görebiliriz. Belki Vaşak Okulu'nun üstad Witcher'ı Ciri olmuştur. Okul ve hikaye bağlantısı hakkında daha fazla bilgi verildiği zaman mantıklı çıkarımlar yapabiliriz. Ciri'nin Witcher mutasyonunu da böylelikle anlayabiliriz.
İnsanların geneli Ciri'nin kadim kanından gelen yeteneklerini çok O P buldukları için Witcher dört oyununda sadece Witcher yeteneklerine sahip bir Ciri bulacağımızı düşünüyor. Bence Ciri'den halihazırda var olan yeteneklerini almak, yıllardır inşa edilen kadim kanın çocuğu hikayesine ters düşer. Bu sebeple hem kadim kandan gelen yetenekleri hem de Witcher mutasyonuyla oynayabileceğimiz bir Ciri bekliyorum. Sinematikte en ilgimi çeken şey Ciri'nin kullandığı zincir oldu. Zincir önceden de bazı sinematiklerde Geralt'ın kullandığı bir silahtı. Ancak oyunlara eklenmemişti. Bu kez oyunda kullanılabilir bir silah olarak zinciri göreceğimizi düşünüyorum. Zincir Witcher dünyasına oldukça uygun bir eşya. Kitaplarda Geralt'ın zincir kullandığını hatırlıyorum. Dizide ve oyun sinematiğinde Striga ile savaşırken de kullanmıştı. Witcher dörtte dövüş mekaniklerinde değişikliğe gidecekleri çok açık bence. İki kılıç mecbur olmak zorunda. Onun dışında ekstradan ekleyecekleri eşyalar mekaniği değiştirmeye yönelik olacaktır. Zincir hem savaş için hem de çevre etkileşimi için güzel bir eşya olabilir. Mesela bir yere atıp kendini çekme veya yukarı tırmanma gibi aksiyonlar için çok elverişli. Bu sebeple ilk sinematikte de gösterilen zincirin kesinlikle oyunda olacağını düşünüyorum. Sonuç olarak Witcher dördün heyecanıyla kısa bir inceleme videosu hazırlamak istedim. Sinematikle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen günlerde ve hatta yıllarda yeni gelişmeler olduğu zaman yine burada oluruz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz.